Merhabalar, ben İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisi Zeren Keskin. Bugün sizlere Yazılım Mimari Tasarımı dersim kapsamında hazırlamış olduğum ikinci el araç satış sistemi yazılımının anlatımını, sunumunu gerçekleştireceğim, yapacağım. Öncelikle kodları açmadan şu şekilde bir UML diyagramımı anlatmak istiyorum. Ama hemen onun öncesinde de aslında ben bu projede nasıl yol aldım, onu anlatmak istiyorum. Ben bu projede daha sonra da aslında kullanabilmek amaçlı, daha sonra da bana yol göstermesi amaçlı, öğrenmek amaçlı, birazcık da zaten .NET tarafına, .NET Core'la alakalı ilgili olduğum için ana hatlarıyla bir API yazmak istedim. İşte CRUD işlemlerini, create, read, update, delete işlemlerini gerçekleştiren fonksiyonlar tam olarak gerçekleştirmese de fonksiyonların klasörlenmiş, dosyalanmış şekli belirli, yerleri uygun şekilde tasarlanmış. Aslında bir iskelet API gerçekleştirmek istedim. Bu iskelet API'de 4 tane ana entity kullandım. Bunlar işte vehicle, user, comment ve advertisement, yani ilan. Bu 4 tane entity üzerinden gerekli işlemleri, fonksiyonları tanımladım. Daha sonra onların çağrılmasını yaptım. Önce bir klasörlerimi teker teker anlatayım. Entities klasörü oluşturdum. Burada entity'lerin özelliklerini temsil eden sınıflar oluşturdum. İlgili özelliklerini tanımladım. Vehicle, user, comment, işte comment, advertisement gibi farklı entity'lerin özelliklerini tanımladım. Property'lerini yazdım. Daha sonra Entity Framework kullanıyormuşum gibi bir Data Access klasörü de oluşturdum. Bu Data Access klasöründe DTO'lar tanımladım. Bu bahsettiğim entity'ler için. DTO Data Transfer Object, yani veri transfer nesnesi olarak geçmekte. Entity Framework'ün ayrıca DB Context sınıfını da burada tanımladım. Veri tabanı işlemlerini gerçekleştirmek için böyle bir yol izledim. Veri tabanı tablolarını ve ilişkilerini belirledim. Daha sonra bir repositories klasörü oluşturdum. İlgili veri tabanı işlemlerini gerçekleştirmek için bir arayüz diyebiliriz repositories'e genel olarak. Eklemek, güncellemek, silmek, ID'ye göre aramak gibi temel işlemleri sağlıyor. Burada metotları implemente ediyorum. Veri tabanı ile alakalı olan işlemlerin implementasyonunu yapıyorum. Daha sonra services klasörü oluşturdum. Bu da tabii ki en önemli iş mantığını yöneten servis arayüzü olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Logic işlemleri burada yaptım. Daha doğrusu yapılmasını öngördüm diyeyim. Burada fonksiyonları tamamen implementasyonunun yapılmasını sağladım, sağlamaya çalıştım, öyle diyeyim.
Daha sonra Controllers klasörü oluşturdum bir de tabii ki. Controllers klasörü de HTTP isteklerini karşılayan kontrolcü sınıf olarak tanımlayabilirim. Get, post, put, delete gibi işlemlere yönelik metotları içeriyor. Bu metotlar ilgili farklı server sınıflarını kullanarak iş mantığını gerçekleştiriyor ve sonuçları HTTP yanıtı olarak, HTTP yanıtı olarak dönüyor. Bu şekilde bir klasörleme yaptım. Dediğim gibi benim için öncelik aslında bu klasörleme, dosyalama işleminin çözülmesiydi. Çünkü büyük projelerde iyi klasörlemenin kodun okunabilirliği açısından çok önemli olduğunu farkındayım. Elimden geldiğince SOLID prensiplerini de bu bakımdan kullanmaya çalıştım. Şu şekilde anlatmaya geçebilirim UML class diyagramını. Dediğim gibi 4 ana entity üzerinden gittim. Bunlar advertisement, comment, user ve vehicle. Bu şekilde İngilizce dil kullandım bu arada. Daha yazılımda bu şekilde alışmanın daha önemli olduğunu düşünüyorum en azından. Yani sektörde anladığım kadarıyla zaten hep böyle kullanılıyor. Özellikle backend tarafında .NET yazarken bu şekilde kullanılıyor. O yüzden isimlendirmelere dikkat ederek İngilizce kullandım. Vehicle'da farklı property'ler tanımladım. User'da aynı şekilde tanımladım. Comment'de aynı şekilde tanımladım. Daha sonra aralarındaki ilişkileri, Vehicle Equipment diye bir tane daha bu arada benim entity'mde var. İşte her vehicle equipment'a, bir vehicle birden fazla equipment'a sahiptir. Bir vehicle, bir user bir vehicle'ı alır ya da satar bu sitede. Bir user bir yorum yapar. Birden fazla yorum yapar hatta. Yine aynı user birden fazla vehicle da alıp satabilir. Araç alıp satabilir. Her ilan birden fazla comment'e sahip, yoruma sahip olabilir. Her ilan birden tam bir ilan bir tane araca sahip olur şeklinde şu şekilde kendi aralarında relationship durumlarını da yaptım. Relation durumlarını. Burada advertisement'ın da property'lerini tanımladım. Daha sonra aslında daha fazla benim class'larım, interface'lerim var. Tamamını UML class diyagramında açıkçası göstermedim. Onlar da mevcut ama önemli olan vehicle'larım herhangi bir entity'm bir servisimi kullanıyor. Hatta does demişim, uses da olur. Kullanıyor ve buna göre bir dönüt, bir output alıyor. Bunu tanımladım. Aşağıda bazı açıklamalar yaptım. Entities klasöründe dediğim gibi varlık sınıflarını tanımladım. Data Access klasöründe bu varlıklara karşılık gelen veri transfer nesnelerini oluşturdum. Repositories klasöründe her varlık için arayüz ve arayüzleri uygulayan sınıflar oluşturarak veri tabanı işlemlerini soyutladım. Soyutlama kullandım. Controllers klasöründe ise HTTP isteklerini karşılayan ve ilgili servisleri kullanan metotları içeren kontrollü sınıfları tanımladık. Ödevin önemli kısımlarından biri olarak Solid tarafını bu projede nasıl kullandım, onu da şöyle açıkladım.
Responsibility Principle, her sınıf veya bileşen yalnızca single responsibility de diyebiliriz. Daha çok öyle, ben de öyle biliyorum. Single responsibility, yani her bir sınıf ya da her bir bileşen tek bir işi yapmalı. Bu şekilde tek bir göreve sahip olmalı. Mesela örneğin Vehicle Service sınıfı yalnızca araç işlemleriyle ilgilenirken Advertisement Service sınıfı yalnızca ilan işlemleriyle ilgilenir. Her sınıfın ve bileşenin tek bir sorumluluğu olduğunda Single Responsibility Principle prensibine uyulmuş olur. Single'ı yazmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Open Closed Principle. Burada sistemin genişletilebilir olması ve mevcut kodun değişiklik yapılmasını gerektirmemesi önemli. Örneğin yeni bir işlevsellik eklemek için var olan sınıfları değiştirmek yerine yeni sınıflar veya bileşenler eklemek suretiyle genişletme yapılır. Bunu dediğim gibi klasörleme sistemiyle gerçekleştirmeye çalıştım. Yani her bir entity'nin, her bir nesnenin, öyle de diyebilirim. Her bir nesnenin kendisine ait bir service'ı, kendisine ait DTO'su, kendisine ait interface'leri olmasını sağlayarak ortama, daha doğrusu yazılıma yeni bir nesne ekleneceği zaman, yeni bir entity demem daha doğru, yeni bir entity ekleneceği zaman, özellik ekleneceği zaman ona klasörde yeri bulunup birebir ekleme işleminin yapılmasını sağlamaya çalıştım. Liskov Substitution Principle, projenizde sınıf hiyerarşileri olduğu sınıf hiyerarşilerini doğru bir şekilde kullanarak türeyen sınıfların temel sınıfın yerine kullanabilmesi sağlanır. Örneğin Vehicle sınıfının türeyen sınıfları olan car ve motorcycle, mesela araba ve motosiklet, Vehicle sınıfının yerine kullanılabilir ve aynı arayüzleri sunar. Dediğim gibi daha geniş kapsamlı bir vehicle araç sınıfı oluşturdum. Sonrasında ihtiyaç oldukça mesela ben bir motosikletlerin özellikleriyle alakalı işlem yapmak istediğimde diyelim bir motosiklet sınıfı oluşturup motosiklet bir araçtır, <coughs> çok özür dilerim, diyerek işlemimi gerçekleştirebilirim. Interface Segregation Principle, arayüzlerin kullanılan yerlerde ihtiyaç duyulan özelliklere göre ayrılması önemlidir. Her bir sınıf veya bileşen ihtiyaç duyduğu işlevleri kapsayan ayrı bir arayüz kullanmalıdır. Bu sayede gereksiz bağımlılıklar önlenir ve ISP prensibi uygulanmış olur. Bunu da elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Repository'lerde olsun, şeylerde olsun, service'larda olsun interface'leri kullanmaya çalıştım. Çünkü referansını tutmak için zaten interface çok fazla kullanılması gereken, ihtiyaç duyulan bir olgu. Benim bildiğim kadarıyla öyle diyeyim. Dependency Inversion Principle, bağımlılıkların soyutlamalara dayanması ve somut uygulamalara değil, yüksek seviyeli modüllere bağımlı olması gerekmektedir. Örneğin, Vehicle Controller sınıfı iVehicle Service arayüzüne bağımlıdır. Bu sayede yüksek seviyeli bir arayüz üzerinden işlem yapar. DIP prensibine uyulmuş olur diyebilirim. Şimdi kodlarımı incelemeye geçersek eğer.
Dediğim gibi şu şekilde bir klasörleme yaptım. Şu an program CS'deyim. Şu şekilde bir klasörleme yaptım. Entity'lerden başlamam gerekirse bir admin entity'si oluşturdum. Admin entity'si admin bir user'dır olarak tanımladım. Öyledir. Ama admin burada önemli olan nokta benim gereksinimlerden anladığım kadarıyla publish'e, yani bir şeyin yayınlanıp yayınlanmamasına onay vermesi ve çok özür dilerim, unuttum, bir işlem daha yapıyor. Bir dakika. Evet, onay verip vermemesi ya da ilanı yayınlaması direkt. İlan yayınlamak ve ilan yayınlarının onayı, hani publishlemek ve approve'lamak, ona gelen ilanları approve'lamak, sonrasında da publishlemek admin'in görevi. Admin'i bu yüzden ayrı oluşturdum. İki farklı eylem gerçekleştireceği için, fonksiyon, metot gerçekleştireceği için. Daha sonra bir advertisement entity'si oluşturdum. İlan entity'si. Bu ilan entity'min ID'si, advertisement ID'si, vehicle ID'si, owner ID'si. <clears throat> Bunları tanımladım. Daha sonra işte title, description, price, açıklaması, başlığı, ücreti, oluşturulduğu zamanı, onaylandı mı, yayınlandı mı şeklinde bu şekilde boolean'da tuttuğum ve bir tane de vehicle içinde tutmasını sağlayarak bu şekilde bir şey oluşturdum. Entity, ilan entity'si. Daha sonra bir comment entity'si oluşturdum. Burada da ID'sini, bu comment'ın içinde bulunduğu advertisement ID'sini, içinde bulunduğu da olabilir, eklendiği de denebilir. Bu comment'ı yapan user ID'yi, daha sonra bu comment'ın içeriğini, content'ini ve ne zaman bu yorumun yapıldığını tutan bir entity oluşturdum. Daha sonra burada bu search filter entity'sini tamamen <clears throat> filtreleme yaparak arama, filtreleyerek arama özelliğinin gerçekleştirilmesi için yaptım. Vehicle type mesela işte hangi araç türüne ait olduğuna göre arayacağımız için işte şu yıllar arasındaki bir model araba olsun. Model tabii ki daha farklı bir şey ama Türkçe'de öyle kullanıyoruz diye söyledim. Hani 2010 çıkışlı, 2010 ve 2015 arası çıkışlı üretilmiş arabalar olsun diye minimum year, maksimum year şeklinde tanımlamalar yaptım. Markası, modeli, yakıt tipi ve hani şu şu şeyler arasında olsun. İşte en az 200 bin lira, en fazla 500 bin lira gibi. Bu şekilde bir arama yapılması için bu şekilde filter özellikleri de tanımladım. Daha sonra kullanıcım için ID tanımladım. First name, last name, email, password tanımladım. Password tabii ki böyle Tutulmaması gerekir yani güvenlik açısından. Ben şu an için tanımladım. Zaten database'e geçirirken hashlemek çok önemli. Daha sonrasında eğer yani projeyi ayağa kaldırırsam gerçekten tabii ki password'ü böyle tutmayacağım. Vehicle tanımladım, tabii ki çok önemli. Burada işte motoru, yakıtı, modeli, yine anlattığım gibi işte ID'si, owner ID'si. Yani user ID gibi de düşünebiliriz. Hani bu aracı kim satıyor şeklinde. İşte ne kadar kilometre yaptı, fiyatı ne kadar. Burada vehicle equipment dediğim gibi işte bu vehicle bu vehicle equipment'lara sahiptir şeklinde entity'ler tanımladım. <clears throat> Sonrasında repository'lerini tanımladım bunların. Repository's'in içinde interface'lerini de açtım. Bir admin repository. Daha doğrusu önce DTO'larını anlatayım. Data Access'te bu anlattıklarımın tamamının DTO'larını tanımladım. Bu şekilde. Önemli olan, database'e geçecek olan hemen hemen hepsi tabii ki. Update için iki ayrı verdim. Update ve create advertisement, ilan oluşturma ve güncelleme için iki ayrı DTO verdim. Çünkü oluştururken tamamını oluşturuyorken, güncellerken sadece belirli şeylerin değiştirilmesine izin vermeyi uygun gördüm. Öyle diyeyim. User DTO'sunda mesela buraya bir password vermedim. Verilebilir tabii ki. Vehicle DTO. Burada DB context sınıfım mevcut. Burada DB set kullanarak işte bu bahsettiğim property demeyeyim, entity'lerimin kolonlarını oluşturmaya çalıştım. Kolonda değil, table'larını oluşturmaya çalıştım diyeyim. 5 tane diyorum, 4 tane diyorum, 5 tane aslında Vehicle Equipment da benim bir tabii ki entity'm ama hani diğerleri daha kalabalık ve diğerleri üzerinde daha çok işlem yaptığım için onları söyledim. Sonrasında repository'lerini oluşturdum. Dediğim gibi bu repository'lerde database tarafında da yapılacak olan işlemleri tanımladım. Task olarak işte CRUD işlemlerini tanımladım. Get all yaptım bir tane, bir tane get by ID yaptım. Diğerleri zaten CRUD işlemleri işte update, delete, add. Burada mesela advertisement ile alakalı CRUD işlemlerini tanımladım. Get all, get by ID, async yaptım. Ama tabii ki bunların içleri dolu değil. Ama hani getirilmesi beklenen bazı fonksiyonları da tanımladım. Onaylanmış ilanları getir. Beklemede olan ilanları getir. Admin tarafında önemli. Yayınlanmışları getir. <coughs> Özür dilerim çok. Owner ID'ye göre getir. Criteria, yani kritere göre search filter oluşturmuştum ya. Bunlara göre bana ilanları getir. Çünkü ben hem admin olarak kendim ekranımda o şekilde bakabilirim hem de karşı tarafa sunacağım tabii ki bunu. O yüzden bu şekilde tanımlamalarımı yaptım. Comment repository'de de aynı şekilde get by ID, get all da tanımlayabilirmişim aslında. Ama hani comment'te bilemedim. Get comments by advertisement ID, yani yine ilana göre comment getirme eyleminin, fonksiyonunun gerçekleştirilmesi gerektiğini düşündüm. Onu tanımladım. Repository kısmında da aynı şekilde e-mail ile iUser repository'de e-mail ile getirme, get all, get by ID, bu şekilde tanımlamalarımı yaptım. Mesela filtreleme amaçlı dediğim gibi şuna göre araç getir. İşte type'ına göre, brandine, modeline göre, markasına göre, yılına göre, benzin tipine göre şeklinde daha sonrasında ekrana filtrelenmiş şekilde yansıtmak bakımından bu şekilde tanımlamalarımı yaptım. Burada da returnledim aslında bakarsanız, yani hani DB context'ten admins add as async dedim ve bu şekilde returnledim. Bu şekilde mesela burada kriterden getirmesini işte küçükten büyüğe doğru to lower, daha doğrusu to lower büyükten küçüğe doğru olanları getir. İşte year'lar sıfırdan ya da price'lar sıfırdan büyükse getir şeklinde tanımladım. Burada da aynı şekilde böyle. Üstleri gösteriyor muyum? Göstereyim. Yukarıda dependency injection'larımı yaptım. Böyle bu şekilde. Burada da işte add, delete fonksiyonlarım, update fonksiyonum, by price range fonksiyonum, işte minimum price ve maximum price, bu şeyler price'lar arasındakileri getir. <coughs> Bu yıllar arasındakileri, daha doğrusu yılı buysa getir. Yakıt tipi buysa getir, modeli buysa getir şeklinde bu şekilde filtrelemeyi yapmaya çalıştım. Sonrasında Services'ıma geçeyim. Services. Burada contracts diye içinde bir tane daha açtım. Burada service'larda tanımladığım tam fonksiyonlarımın business yani logic fonksiyonlarımın tanımlamalarını yaptım interface'lerde. Mesela approve advertisement, publish advertisement. Yine bahsettiğim fonksiyonların içeride yazılmış halleri, kodları, business logic'leri yazılmış şekildeki halleri. Yani öyle olması beklentisiyle bu şekilde.
Daha sonra service class'larım. Bu bir iAdmin service'tir. Yukarıda dependency injection'ımı çektim. Sonrasında approve advertisement, yani işte bir advertisement değişkeni atadım. Bunu ID ile getir dedim. Daha sonrasında eğer null'sa false dön. Eğer approved'sa true dön dedim. İşte publish ederken de yine ID ile getirdim. Null'sa false dön. Publishlenmişse true dön dedim. Publish'le dedim. Advertisement Service'da Mapper kullandım. Mapper'da kütüphane kullandım. Aslına bakarsanız bir nesne veya veri modeliyle başka bir nesne veya veri taşımayı kolaylaştıran bir araç Mapper. Veri tabanı varlıkları ve DTO'lar arasında veri aktarma işlemi gerçekleştirilirken her özelliği tek tek kopyalamak veya dönüştürmek yerine Mapper kullanarak bu süreci kolaylaştırabiliriz. Ben burada AutoMapper kütüphanesini kullandım C Sharp'ta, .NET'te. Bu şekilde advertisement özelliklerini Mapper'la map ettim. Get pending advertisements, approve advertisements, add advertisement şeklinde de yine bakın map ettikten sonra, daha doğrusu map edilmiş halini return ettim. Update kısmında null'sa eğer, yani olmayan bir şeyi update etmeye çalışıyorsam bir uyarı dön, ilan bulunamadı şeklinde dedim. Command Service'da da yine aynı şeyleri yaptım. Dediğim gibi bir iskelet oluşturmaya çalıştım burada. Yine işte yorum bulunamadı şeklinde map ettim. Sonrasında, daha doğrusu burada map etmedim ama genel olarak mapper kullandım. Sonrasında da işte yorum bulunamadı şeklinde bir exception döndürdüm. User Service'da da aynı şekilde bahsettiğim fonksiyonlara aynı işlemleri tanımladım. Kullanıcı yoksa kullanıcı bulunamadı şeklinde. Burada mesela get all vehicles, get all fonksiyonumu kullandım. By type fonksiyonumu return ettim. Bu fonksiyonlar tabii ki tamamen doldurulacak. Burada add vehicle fonksiyonumu bir tane yeni vehicle nesnesi oluşturarak bunlar bu DTO'nunkilere eşittir diyerek add fonksiyonunu çalıştırmaya çalıştım. Update vehicle'da aynı şekilde. En sonunda da controller kısmında HTTP isteklerini karşılaması açısından bu şekilde tanımlarımı yaptım. Route kullandım. Her seferinde yazmamak için. API controller dedim. Controllers ve ASP.NET Core özelliklerini kullanarak işte controller klasöründeki admin controller işlemlerini mesela bu şekilde gerçekleştirdim.
Advertisement Controller yine aynı şekilde burada not found tarzında döndürdüm. Created at action diyerek, bad request, no content döndürerek bu şekilde gerçekleştirdim. Dediğim gibi bir iskelet yaratmaya çalıştım. Sadece bu proje bazında değil, sonrasında da backend yazmak istiyorum. Onun için elimde bir klasörlenmiş, tabii ki bunun büyük projeler için çok küçük bir kısım olduğunun farkındayım. Ama kendim elimle hani kendime ait bir API yazmak istedim aslında, CRUD işlemlerini iskelet olarak gerçekleştirecek bu ödev kapsamında. O yüzden bu şekilde add comment, created comment ID'sini ID ile eşleştirerek, eşleyerek, atayarak daha doğrusu. User controller yerinde de aynı şekilde get all users fonksiyonunu add user, created user ID'yi kullanarak Vehicle Controller'da da aynı şekilde. Bir kere de çalıştırayım, Swagger'da göstereyim. Evet, burada yine anlattığım gibi admin için, advertisement için, comment için, user için ve vehicle için işlemlerim mevcut. Aşağıda tanımladığım DTO'lar mevcut. Bu şekilde. Bu şekilde Vehicle DTO'da Vehicle Type, Production Year, Brand, Model, Fuel Type, Engine, Transmission, bunların tamamını tanımladım. User DTO'da ilk isim, son isim, <laughs> ilk isim, özür dilerim. İsim, soy isim, e-mail şeklinde tanımladım. Update Advertisement DTO'da başlık, açıklama, sonrasında kilometre, ücret, fiyat daha doğrusu, fiyat şeklinde. Create Advertisement DTO'da ID'sini, title'ını, description'ını, bunların tamamını bu şekilde özellikler, features kısmını mesela tanımladım. Comment DTO'da comment date, user, hani user DTO bunu kim bu comment'i yazdı şeklinde bulmak için bu şekilde DTO'larımı tanımladım. Sonrasında şu şekilde fonksiyonlarımı oluşturdum. Approve advertisement şeklinde. Mesela bir tane deneyelim.
Evet, 500 döndü. Çünkü gerçekten de bir numaralı 5 bir numara daha numara değil mi? Bir değerinde advertisement ID'm yoktu sanırım. Kusura bakmayın. Dediğim gibi bir iskelet oluşturmaya çalıştım. Publish advertisement bu şekilde. By ID alanlarda ID istedim. Get all'da direkt döndürdüm. Bunları direkt döndürdüm. Burada request body bir request örneği. Yani ben istek olarak ne istiyorum? Bu şekilde fonksiyonlarımın iskelet yapısını oluşturdum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi projenin eksikleri var. Asla tamamlanmış bir proje olmadığının farkındayım. Ama amacım zaten iskelet bir yapı oluşturmaktı. Sonrasında da kendi kafamda düşünceler var. Backend yazmakla alakalı. Onun için sonrasında da kullanabileceğim türde bir iskelet yapı oluşturmaya çalıştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, gönderimini sağlayacağım. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.